Arkadaşlar bu videoda kardeşim için Elite 2.0 aldık. Çok sever kendisi. Ben açabilir miyim? Hadi aç aç.
Şunu şuradan geçelim.
İpleri kesiyoruz hadi. Devam et. Birkaç ip daha var arkadaşlar.
Hayatta çizmem.
Şu yukarıdan geçiyor.
Tamam.
Evet kes.
Çizmez benim oğlum.
Tamamdır. Şöyle bir şey. Arkadaşlar. Mermiler bakın. Mermiler şurada. Evet doğru bilmişim.
Şuraya da.
Şurada. Oha bayağı çıktı.
4, 3, 6, 9, 12'li.
Üstünde de 27 metre gidebiliyor. İnanabiliyor musunuz? Şimdi dur yine ben sana nasıl yapacağını anlatayım. Şimdi bir tane mermi ver bana.
Ben biliyorum. Hepsini
Doldur ilk önce doldur.
açabilsem.
Kes oğlum kes. Arkadaşlar bir önceki videomu hatırlayanlar için videonu açarken göstereyim. Gel buraya. Şöyle bir şey aldım. Abartı bir şey. Bunu da çok sevdim. Diğeri bana bu sefer hafif geliyor bu. Ama arkadaşlar inşallah kısmet banaysa yapıyoruz işte. Doldur lütfen.
Yakından göstereyim.
Dök paketi dök. Arkadaşlar bu arada hani benim aldığım iki toplar var ya, onlarla mermiler karışabiliyor, birleşebiliyor.
Güney.
Tamamdır.
Şimdi
Çek. Bakın çektiğinde dönüyor. Dur. Duvara sıkışımızı yapıyoruz yine. Gel gel gel. Hadi eyvallah. Sık.
eyvallah.
Çektiğinizde dönüyor. Tamam yine bitirme şarjör. Hadi.
Aslan.
Görüşürüz.